Merhaba arkadaşlar. Bugün kefir mayalı e, ekmek yapacağız. Şimdi akşamdan güzelce hamurumuzu yoğuralım. Bakalım sabaha ne kadar kabarmış olacak. Böyle kefirimiz var. Markası ne olursa olsun fark etmez. Benim şimdi bu kefirimi ben üç gündür e, dışarıda bekletiyorum. Bu iyice ekşidi, köpürdü. Şimdi ben koyuyorum, bakayım ne kadar çıkacak. Ben bunu göz kararı yapacağım ama size de ölçüsünü söyleyeceğim. iki, tam üç bardak kefirimiz çıktı. Evet. Böyle yarım bardak da çay bardağı, yarım çay bardağı da zeytinyağımız var. Onu da koyuyorum içine. Ee, biraz da tuz atalım. Evet, şu iki kaşık kadar da tuz atalım. Suyu bakalım. Eğer ki hamur az olursa biraz su ekleriz. Biraz daha un ekleriz ama hamur yeterli olursa gerek yok. Şimdi burada üç su bardağı, iki yüz mililitrelik su bardağı ile kefirimiz var. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Yeteri kadar da tuzumuz var. Şimdi bundan sonra unumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bir bardak koydum ben. iki, üç. Evet, beş bardak da unumuzu koyduk. Şimdi bir yoğuralım. Kontrollü bir şekilde yine koyarız. Ee, un koyduğum bardak da aynı kefiri koyduğum bardakla aynı ölçüde iki yüz milimlik. Güzelce yoğuralım bakalım. beş bardak da un koyduk şu anda. Geçenlerde ben nohut mayalı ekmek yapmayı denedim ama beceremedim. Olmadı. İnşallah bunu Allah'ın da izniyle yapabiliriz. Evet, güzel. Herhalde bir bardak daha koysak yetecek. Herkes de her şeyi yapacak diye bir şey yok. Değil mi arkadaşlar? Yapa yapa öğreniyoruz. Yarım bardak koymuştum. Yarım bardak daha ilave ettim. Altı bardak unumuz oldu.
Evet, altı bardak un yeterli gelecek diye düşünüyorum. Çok sert bir un değil, çok yumuşak da bir un değil. Poğaça yaptığımız kıvamda. Yani böyle hafif yapışıyor elimize ama çok da yapışmıyor, tuttuğumuz zaman bırakıyor. Maya koymuyoruz içine, kabartma tozu koymuyoruz. Bu şekilde güzelce yoğuralım. Evet. Bu kıvamda yoğurmak bence yeterli. Evde yaptığımız ekmeğin tadı dışarıdakilere hiç benzemiyor. Altına biraz un serptim. Üzerine de biraz un serpiyorum. Elimdeki kapağını kapatıyorum. Üzerini de örtelim. Şu şekilde güzelce. Şimdi bunu sabaha kadar dinlenmeye bırakalım. Arkadaşlar saat altı saat yedi saat falan geçti. Hamurumuz şu şekilde kabarmış. Çok kabarmadı ama hemen hemen bir iki katına çıktı hamur. Ee, şimdi bunu ben e, tüm olarak pişirmeyeceğim. Ama e, böyle daha küçük olarak pişireceğim. Şöyle biraz tepsimizin içine hafif şöyle un atalım. Yeterli o kadar. Şöyle elimizle de dağıtalım bunu. Evet. Bir de dün söylemiştim size e, nohut mayalı ekmek yaptım diye. Yani hiç olmadı değil. Yine yenecek gibi ben böyle minik minik kestim bunları. Hani kahvaltıda falan yeriz diye. Bu şekilde. Yani yine yenir ama çok kabarmadı sadece. İçi çok delik delik olmadı. Normalde olması lazım. Hani yine çöp olmadı. Yine yenecek kıvamda. Böyle. Şimdi ekmeğimize başlayalım. Bunu şöyle koyayım. Şimdi hamurumuzu önce şu şekilde şöyle bir katlayalım. Evet, güzel de kabarmış. Gördüğünüz gibi göstereyim size de şöyle.
Güzelce kabarmış sünüyor da. Şimdi ben bunları birkaç parça, hani tüm olarak da pişirebiliriz bunu ama ben daha çok böyle yapacağım. Nohut ekmeğini de böyle yapmıştım ama tabii ki benim düşündüğüm gibi olmadı. Bu şekilde yanlardan tutarak katlıyoruz. Çok fazla da oynamadan bu şekilde koyuyoruz. Evet, tutuyoruz. Şu şekilde yanlardan tutarak katlıyoruz. Bu şekilde. Bütün hamurumu bu şekilde ben yanlardan tutarak içe doğru katlayarak şekillendireceğim. Evet. Bence güzel olacak. Ama tabii tadını bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Daha önce denemedim bunu. İnşallah güzel olur. Bu arada ben fırınımı da e, ayarladım. Yani yüz yetmiş derece gibi ısıttım. yüz yetmiş derecede. Sonra kapattım fırınımı. Şimdi e, bunun tekrar tepsi mayası olması için beklememiz gerekiyor. Yoksa yine bir iki saat artık ne kadar zamanda kabarırsa. O yüzden şu anda hani beklememek için fırınımı ısıttım, kapattım. Şimdi sıcak fırına koyacağım ben bunu. Artık ne kadar sürede kabarırsa sonra pişirmeye geçeceğiz. Kabardığı zaman da zaten yine gösteririm ben size. Evet, son hamurumuz. Böyle içe doğru katlıyoruz. Böyle katlayınca içi daha çok kabarıyor. Diğer normal mayalı ekmeklerinden biliyorum. Ama tabii kefir mayalı yapmadım daha önce. Nohut mayalı da dediğim gibi işte gösterdiğim <laughs> gibi oldu. Nohut mayalıyı sonra yine deneriz bir ara. Evet. Bunu da bu şekilde şimdi ben ısıttım, sonra kapattım, fırınıma koyacağım. Üzerine de bir şey sürmeyeceğim. Böyle koyacağım ben. Ee, kabardığı zaman yine gösteririm. Yarım saat oldu mayalandı arkadaşlar. Yani daha fazla mayalandırabiliriz de. Ama ben bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi bunları hani ekmeklerde olduğu gibi şöyle biraz fazla zedelemeden Şu şekilde keselim. Şöyle hatta yanlamasına keselim. Ekmekleri böyle kesiyorlar ya dışarıda, şeyde, fırınlarda. Deneyelim yani. Şu şekilde kesiyorum. Yan yan keselim. Evet, tamam. Evet. Evet. Tabii çok yan olmadı ama olsun. Tamam, bunları da kestik. Şimdi üzerlerine biraz su. Sadece normal içme suyu, su sürelim. Üstü çok kurumasın. Şu şekilde güzelce sürelim. Tercihe göre susam, çörek otu konulabilir. Böyle koyalım mı koymayalım mı bilemedim şu an. Neyse, bir iki tanesine koyalım. Tamam. Bunu da sürdük. Evet. Biraz şöyle çörek otu atalım. Allah'ım inşallah çok güzel olur. En azından sizler de güzel olursa bu şekilde yaparsınız. Evet. Birazcık da susam atalım. Çok az. Şöyle. Çörek otunun da her derde devası varmış çörek otunda. Allah'ım şifa versin inşallah. Şimdi yüz yetmiş beş yüz seksen derece ısıya fırına koyuyoruz. Arkadaşlar ekmeklerimiz pişti. Altını da şöyle göstereyim size kaldırabilirsem. Şu şekilde. Altı da pişti. Bu şekilde. Çok sıcak şu anda. Onun için çok şey yapamıyorum. Böyle. Güzelce pişti ekmeklerimiz. Tam bir saatte yüz yetmiş beş yüz seksen, yüz seksen derecede bir saatte pişti. Soğuduktan sonra, e, tekrar ben size keseceğim. İçinde göstereceğim kabardı mı kabarmadı mı. Ona da bakarız. Fırından çıkarınca üzerine, üzerine şöyle bir bez örtelim. Temiz bir bez. Bu şekilde bir yarım saat, bir saat dinlendirelim.
Daha sonra soğuyunca ben size içinde kesip göstereceğim. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz iki üç saat bekledi, dinlendi, soğudu. Biz tadına baktık. Tadı nasıl diyeyim size, böyle poğaçaya benziyor ama poğaça gibi de değil, daha böyle kıvamlı. Ama güzel. İçi de çok güzel, hamur olmadı. Dışı da böyle çok sert değil. Gördüğünüz gibi. Yani yenebilecek bir şey. Evet. Güzel oldu bence. En azından sağlıklı ekmek gibi. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Yani hamur değil. Gayet güzel. Çok öyle e, ekşi mayalı ekmekler gibi hani içi delik delik olmadı. Karadeniz ekmeği gibi falan ama yani güzel. Bence güzel. Bunu da keseyim. Görün. Bu şekilde. Yani minik minik kabarıklar var ya, bu içi piştiğini gösteriyor zaten. Bu şekilde açamadım. Şöyle. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Bu un zaten hani katlamıştık ya, ondan un bir şey yok onda da. Şu şekilde altı falan da çok güzel kızardı. Hepsi güzel oldu yani. Ee, yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de sevinirim. Hayırlı günler.